Son konuşmayı yapmak üzere Ferhat Arslan hocamızı, Doçent Doktor Ferhat Arslan, Medeniyet Üniversitesi'nde Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı'nda, söz sizin. Gebelik ve C M V.
Ben benden önceki konuşmacıları pür dikkat dinlerken bayağı yorulmuşum zihinsel olarak. Aslında bir hata yaptım herhalde. Ee, son bir buçuk yıldır Profesör Doktor Haluk Vahaboğlu ile birlikte her gün sitomegalovirüsü tartışıyoruz. İki tane meta-analiz yaptık ve sonunda ikimizin de kafası karıştı. Ekibimizle yaptık bunu, Medeniyet Üniversitesi enfeksiyon ekibiyle ve, ve şüphelerimiz doğdu. Bu nedenle biraz patogenez üzerine yoğunlaştık. Ee, biz şimdi ben size e, bu okumalarımızdan edindiğimiz şüpheleri aktaracağım. Ee, e, paylaşmaya çalışacağım. Bir hastalık varsa tabii ki bu hastalığın bir epidemiyolojisi bilimsel veriler eşliğinde sunulmalı. Patogenezinin aydınlatılması, tanısının nasıl yapılacağı, tedavisi, tarama ve korunması söz konusu oluyor. Tedavi, tarama ve korunma işi biraz e, paralı bir iş. Orasını ilaç endüstrisini daha çok ilgilendiriyor tabii ki biraz daha. Nedense patogenez konusunda hep böyle bir karanlık alan var. Şimdi problem ne? Ben gebedeki C M V'yi anlatmıyorum. Fetustaki C M V'nin etkisi üzerine yoğunlaşacağım. Tabii ki gebe ama sitomegalovirüs deyince immünkompetan bir hastada hepimiz e, mononükleoz sendrom yaptığına dair bir fikrimiz var. O yüzden biraz fetüse yönelelim istiyorum. Doğumda intrauterin gelişme geriliği, purpura, sarılık, hepatosplenomegali, mikroensefali, duyma kaybı ve trombositopeni gibi bulgular ve semptomlarla gelebileceği gibi sonradan mental retardasyon, serebral palsi, duysal ve nöronal duyma kaybı yapabileceği söyleniyor textbooklarda ve çalışmalarda. Şimdi epidemiyolojisine dönelim tekrardan. Bu Amerikan Mikrobiyoloji Cemiyeti'nin tahmini rakamlarla observasyonel çalışmalardan C D C verilerinden çıkarttığı veriler, tahmini veriler. Ee, yaklaşık olarak yüzde sıfır nokta beş ile iki arasında konjenital C M V enfeksiyonu sıklığını, bu soru işareti olarak hep alın, bunu söylemek istemiyorum aslında ama e, olduğunu söylüyorlar. Ve bu havuzun bir kısmını seronegatif, yani sitomegalovirüse karşı seronegatif olan gebe grubundan, bir kısmının da seropozitif, yani C M V I G G pozitif olan gebe grubundan geldiğini söylüyorlar.
Bunların da yaklaşık yüz bin nüfusluk bir estimating ve bir tahmini rakam yaparlarsa bunu yüzde bire indirirsek bin kişi, bakın burada dikkat edin, I G G pozitif olan gruptan daha fazla geliyor. Yani maternal immünitesi olan annelerin çocukları daha fazla oluyor buradaki söyleme göre. Ve bu bunların da yüzde onunun semptomatik olduğu ifade ediliyor. Yani yüz bin bine, bin de e, yüze düşmüş oluyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yıllık kırk bin doğum ya da kırk bin ile seksen bin arasında diyelim. İşte tekabül eden rakam dört yüz ile bin arasında semptomatik sitomegalovirüs olduğu ifade ediliyor. Bu kadar nadir olan bir hastalıkla ilgili bir bilim adamı şunu merak ediyor. Acaba ya şöyle uzun boylu, prospektif, gözlemsel bir çalışma yapılsa ve bu çalışmanın sonucunda gebeler böyle uzun süre takip edilse, sitomegalovirüs tespit edilenler olsa, bir de tespit edilmeyenler olsa, onlarda da bu semptom ve bulgular arasında bir fark var mı sorusunu bize bir çalışma cevap verse deniyor. Buyurun, gerçek hayat verisi. Bu Puhakke tarafından yapılmış bir çalışma. Puhakke Avrupa Sitomegalovirüs, Konjenital Sitomegalovirüs Konsensus toplantısında Finlandiya adına konuşan bir çalışmacı ve bu çalışmasını gerçek hayat verisi olarak ortaya koyuyor ve yirmi bine yakın gebeyi prospektif olarak izliyor ve şu cümleleri söylüyor. Diyor ki Finlandiya'da konjenital C M V enfeksiyonu diye bir sorun yok, çok düşük. Hatta şöyle diyebiliriz diyor, C M V saptadıklarımızla C M V saptamadıklarımız arasında herhangi bir fark da yok diyor. O zaman bir epidemiyolojik soru işareti kafalarımızda uyanıyor. Bir başka soru işareti şu. Anneye genellikle küçük yaş çocukların tükrük, idrar veyahut da vücut salgılarından bulaştığı söyleniyor. Bebeğe de annenin, annede transplasental anne sütüyle ve primer olmayan bir geçiş, yani reaktivasyonla geçtiği söyleniyor. Çok ilginç bir şey. Yani evrimsel biyoloji adına doğurganlığını yapabilmiş, hayatta kalabilmiş bir anne ve bu surviving'i sağlayan anne sütü, öbür tarafta da yine hayatta kalabilmeyi başlamış bir fetus, nedense anne sütü gibi bir şeyle anne sütü bir enfeksiyon aracı olarak değerlendiriliyor. Çok ilginç bir şey. Anne sütünün bir enfeksiyon aracı olarak değerlendirilmesi.
Patogenezine gelince çok laf var. Teratojen, inflamasyon, apoptoz, efendim otofajiyi indükliyor. Glial inklüzyon cisimcikleri var, fibro, e, nör, nöronlar, nöroprogenitör hücreler enfekte. Hepsi, hepsi translasyonel medicine e, mahiyetinde yapılan e, laboratuvar çalışmaları, ortada gerçek bir veri yok. Biraz sonra biraz daha aydınlatalım. Şimdi bir denklem kuralım. Bir konjenital enfeksiyon varlığından bahsediyoruz. Bu semptom ve bulgularla bize karşımıza geliyor. Elimizde bir enfeksiyon etkeni var. Bu enfeksiyon etkenine karşı oluşmuş bir immün duyarlılık ve immün response yanıt var ve bir de maternal immünite var. İlginç olan şey, bütün konjenital enfeksiyonlarda neredeyse aynı bulgular oluyor. Yani eğer siz Zika'yı alırsanız, C M V'yi alırsanız, toksoplazmayı alırsanız, nedense gördüğünüz şeyler intrakraniyal kalsifikasyon, efendim, e, trombositopeni, sarılık, e, gözlerde e, retinit, korioretinit gibi bulgular. Yani şunu dedirtiyor gözlemler. Bütün bunlar, fetüsü olan bütün bu şeyler etken spesifik bir durum değil. Etkenden bağımsız bir durum var ortada. Var mı gerçekten? Evet, gerçekten burada embriyopati yapan, embriyopati yapan, çocuğun nöron hücrelerine zarar veren, göz hücrelerine zarar veren veya da kardiyak hücrelerine zarar veren şeyin inflamasyon markerları olduğu kanıtlanıyor çalışmalarda. Embriyopati yapan şeyler bunlar. Yani sitomegalovirüs değil. Niye değil? Çünkü sitomegalovirüs çok ilginç bir virüs. Diğer herpes gruplardan biraz, herpes virüs gruplarından biraz ayrılıyor. Sitomegalovirüs nerede latent kalıyor sorusunun cevabını bugüne kadar monosit, miyelosit hücrelerinde kalabilir düşüncesindeydik ama çok ilginç verilere ulaşıldı. Bu yeni PLOS One'da yayınlanmış bir yazı. Sitomegalovirüs kendisine ait latent hücreyi hemopoietik kök hücreden programlatabilen bir virüs. Pro-, programlatabilen bir virüs. Bu kök hücre kan, periferik kan hücrelerinin yüzde birini oluşturuyor ve bu, e, hücre, bu hücre diğer monositlerden, yani bu monosit tipi diğer monositlerden çok daha fazla uzun süre, e, e, yaşıyor, kalıyor hayatta ve daha fazla inflamatuar nitrik oksit sentetaz yapıyor. Bunun böyle bir özelliği var. Bir ikinci şey, sitomegalovirüs Aynı C D dört gibi, C D dört nasıl adaptif immünitenin, hücresel immünitenin maestrosu diyoruz. H I V hastalarında bu azaldığı zaman oportunistik enfeksiyonlar ve tümörler açığa çıkıyor diyoruz. Sitomegalovirüs de ilginç olarak doğal immünitenin, yani M H C reseptörlerinden bağımsız bir şekilde aktifleşen ve, e, mikropları ilk planda öldürmemizi sağlayan natural killer'ların aktive eden, onları diferansiye eden bir, e, sitokin yapısına sahip. Bizimle aynı homokinli, aynı interlökinleri salgılayabiliyor. Ona ait interlökin on var. Ona ait interlökin yedi var. Sitomegalovirüsün bizimle homolog olan interlökinleri var. Bakın ilginç bir çalışma. Sitomegalovirüs enfekte olan, yani murin sitomegalovirüsle enfekte olan fareler ve enfekte olmayan fareler intraselüler bir patojenle karşılaştırılıyorlar. İntraselüler patojenle karşılaşan murin sitomegalovirüs pozitif olan fareler enfeksiyonu alt edebilirken diğerleri enfeksiyondan ölüyorlar. H I V'de bir soru soruyoruz. Öğrencilere hep soruyoruz. H I V'in hedef hücresi neresidir? C D dört ve doku makrofajları. Peki bu oraya nasıl girmektedir? Epitopik konformasyonel değişikliklerle. Neyi kullanmaktadır? Glikoprotein yüz yirmi ve kemokin reseptör kofaktör, koreseptörleriyle. Peki sitomegalovirüs nereye nasıl girmektedir? Bugüne kadar yapılan çalışmalar sitomegalovirüs için tek reseptörün şu bugüne kadar platelet derived growth factor alfa olduğunu gösteriyor. Peki bu hangi hücrelerde var? Bu sadece monositlerde ve fibroblastlarda var. O yüzden, o yüzden nasıl H I V virüsü hepatit yapamıyorsa, nasıl influenza üretrit yapamıyorsa, nasıl, e, efendim hepatit A ensefalit yapamıyorsa, sitomegalovirüs de bazı şeyleri yapamaz. Literatüre sitomegalovirüs veyahut da, e, yanına herhangi so-, bir organ yazın, mutlaka onun enfeksiyonu göreceksiniz. Bunun, bunun diğer virüs enfeksiyon patogenezleriyle aydınlatabilmesi, açıklanabilmesi mümkün değildir. Burada bir kafa karışıklığı vardır. Fibroblastlar dışında ve monositler dışında bu virüs herhangi bir hücreye girip enfeksiyon yapamaz. Bu net. Bakın çalışma yapıyorlar. Diyorlar ki bu nöroprogenitör hücrelerin diferansiyasyonunu bozuyor. Nasıl bozacak? Bozması için nöroprogenitör hücrenin içerisine girip replike olması gerekiyor.
Bunu gösterebiliyorlar mı? Hayır. Sadece bir antijen boyuyorlar. Nasıl yapıyorlar bunu? Deneysel ortamlarda fibroblastların içerisinde tuttukları sitomegalovirüsü ve bir sürü tampon solüsyonları <laughs> öbür hücrelerle karşılaştırıp biz burada bu antijeni bulduk, öyleyse burada bir replikasyon vardır diyorlar. Sitomegalovirüsü nöron hücrelerinin enfekte ettiğini söylüyorlar. Kim söylüyor? Laboratuvarda temel bilimler yapan arkadaşlarım söylüyor. Peki duyma kaybı en çok üzerinde durdukları şey. Çok iyi bir dergiden alınmış bir çalışma. Çok laf var ama herhangi bir korti organında herhangi bir sitomegalovirüs enfeksiyonu replikasyonu göstermiş, inklüzyon cismini göstermiş değiller. Şimdi tanım, yani fetustaki tanım C M V P C R'la yapılıyor amniyon sıvısında ya da ilk yirmi bir günde idrarından yapılıyor ya da saliva testinden yapılıyor. Aman ha diyorlar, anne sütü almadan yapalım. Niye? Çünkü anne de S M V verecek çocuğa falan. Yani aman anne sütü almadan, e peki biz daha annesinin kucağına ikinci saatte çocuğu veriyoruz. İlginç bir şey. Peki devam edelim. Plasental histopatolojik bulgular. Bugüne kadar yapılmış hiçbir çalışma konjenital C M V enfeksiyonlarında spesifik, C M V'ye spesifik bir histopatolojik tanıdan bahsetmiyor. Kronik villit var diyor. Hepsinde var. Çok daha ilginç bir şey söyleyeceğim şimdi. Çinliler sağlıklı kolej kızlarında, yani on beş ile yirmi yaş arasındaki kızlarda idrar, tükrük ve kan da dokuz on vizit boyunca C M V P C R bakıyorlar. Hastalıklı değiller bunlar, normal çocuklar. Ve görüyorsunuz C M V virüsü, salivada pozitiflik ve viremisi dokuzuncu vizitte yüzde on bile saptanabiliyor. Yani bu bizim hayatımızın bir parçası. Herhangi birinizde dönem dönem C M V viremisi, virüsü olabiliyor. Bunu bir hastalık etkeni olarak saymak çok ilginç. Gelelim şimdi şu maymun çalışmalarına. Şu köşede özellikle maymunu hatırlayayım diye maymun resmini koydum. Ee, Resuslar bunlar. Kaliforniya'daki bir e, milli park laboratuvarında yapılıyor bu çalışmalar. Ve resusların anne sütü, anne tükrüğü, anne idrarı ve infant salivalarındaki C M V virüri ve viremi korelasyonlarına bakılıyor. Bakın ilginçtir. Biz tanıyı daha yirmi bir günde falan koyarken daha üçüncü günde resus makakların C M V viremisi, salivalarının pozitif olduğunu görüyoruz. O zaman bu tanımlamayı yaparken biraz daha dikkatli olmak gerekmiyor mu? Hadi şu enfeksiyonu biraz modelleyelim diyoruz. Modelleyelim. Çok ilginç. Diyor ki bu çok akıllı araştırmacılar, biz Resus'a intravenöz şu kadar C M V verdik diyor. Bir hastalığı modellemek o hastalığın doğadaki döngüsüne özgün, uygun bir şekilde modellemekle mümkün olabilir ancak. Siz herhangi birisinin sitomegalovirüsü intravenöz olarak alabileceğini hayal edebilir misiniz? Sitomegalovirüsü biz öyle almıyoruz ki. Bu modelleme nasıl böyle yapılabilir? Aynı zamanda diyor ki ben bunların C D dörtlerini knockout yaparsam buna karşı koruduğunu da göstermiş oluyorum. Yani hem C M V'yi intravenöz veriyor hem de o resusu C D dörtlerinden bağımsız bir hale getiriyor. Böyle bir modelleme nasıl olabilir? Bunun üzerinden sitomegalovirüs enfeksiyon yapıyor nasıl denebilir? Daha korkunçu var. Bu çalışmayı yapan adamlar vahşi adamlar. Vahşi neden? Çünkü resus makakın, hamile makakın karnındaki fetusa I C diye yazılan şeylere dikkat edin, intrakraniyal olarak iğneyle S M V veriyor. Ve ondan sonra diyor ki verdim oraya S M V'yi, e ventrikül dilatasyon oldu. Ya bir bebeğin beynine iğne sokuyorsun. Nasıl bir modelleme bu? Peki bütün bunlar niye yapılıyor diye sorabilirsiniz. Bütün bunların hepsi korkunç bir kapitalist sistemin ayak sesleri. S M V ile ilgili bir aşı bulursak bütün yüzde yetmişlere oranında gelişmiş ülkelerde, gelişme, gelişmemiş olan ülkelerde de yüzde yüzlere yakın C M V seroprevalansı olan bir grup var. Herkesi aşılayacağız, herkese tedavi vereceğiz. Korkunç bir şey bu. Bundan korunmamız gerekiyor. Şimdi önleme ve tedaviye gelelim. Buradaki bütün bilim adamlarına Nature'da yeni yayınlanmış bu yazıyı e, okumalarını tavsiye ediyorum. İstatistiksel anlamlılık ifadesini emekli edin diye dünyanın çeşitli ülkelerinden ve Amerikan İstatistik Cemiyeti'nden, bakın Doktor Ferhat Arslan demiyor bunu, Amerikan İstatistik Cemiyeti'nden bir daha istatistiksel anlamlılık ifadesini çalışmalarınızda kullanmayın diyerek uyarı geliyor. Çünkü istatistiksel anlamlılık biyolojik, biyolojik anlamlılığın çok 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 gerisinde. Ve P değerini ve confidence intervali kullanmayalım, bunu kullanımdan kaldıralım diyen istatistikçiler var. Bunlar da dünyanın çok ciddi istatistikçileri. Bu yazının ayrıntısına girmiyorum. Bunu okumanızı tavsiye ediyorum. Şimdi nereye geliyorum? Başta epidemiyolojide konjenital C M V enfeksiyonu soru işareti denen havuzun yüzde yetmişinin maternal immünitesi yani I G G'si pozitif olan annelerden geldiğini bile bile biz C M V enfeksiyonu olan gebelere randomize bir şekilde immünoglobulin G verme çalışması yapan bir türüz insan olarak.
Bakın bu New England Journal Medicine'da yayınlanıyor. Bazı sömürge ülkelerinin sömürge bilim adamlarının kutsal kitabı sayabilecekleri New England Journal Medicine'da. İmmünoglobulin verilen gebelerde semptomatik bulgular daha fazla ve enfekte olmayanlarda daha fazla. Ve bu çalışma Revello, İtalyan bir çalışmacı, bundan sonra herhalde emekli oluyor. Bir başka bir şey, intrauterin tedavi verelim mi? İntrauterin tedavi verip biz bunları engelleyebilir miyiz? Almanya'dan bir çalışma, intrauterin tedavi veriyorlar C M V saptadıkları çocuklara ve iki vakayı yayınlıyorlar. Birisinde karaciğer toksitesi gelişiyor. İkincisinde ciddi kemik iliği toksitesi gelişiyor. İlginçtir. İkisinin de tedaviler sonrasında virürileri devam ediyor. Neyi tedavi ettiniz? Ortada aşı maşı yok. Aşı olursa, aşı olursa biz o aşıyı yüzde altmış beşin üzerindeki seroprevalansı olan ülkelerde kullanırsak yararlı olabilir diye çalışma yapıyor adam. Yani olmayan aşının çalışmasını yapıyor. Ha diyeceksiniz ki ya bunların hepsini söyledin ama e, başka bir çalışma, hani bu tedavi dışında bir çalışma davranışsal önerilere geliyor. Diyor ki gebe kadınlar küçük çocuklardan uzak dursun diyor. Yani çocuğu doğurdu bir kadın, üç yaşına geldi çocuğu, bir çocuk daha doğuracak, o çocuğu uzaklaştıracağız. Akla hayale gelmedik şeyler değil mi? Ama bunların hepsi çok iyi dergilerde yayınlanıyor. Dikkatinizi çekiyorum.
Ferhat Hocam, toparlarsanız arayı açtık.
Bitiriyorum hocam.
Teşekkür ederim.
Şimdi şu dediğim süreçlerde bir diyeceksiniz ki ya bir rehber söyleseydin de rahatlasaydık. Ben çünkü hiçbir uygulamamda rehberleri dikkate almayan bir hekimim. Hiçbir uygulamamda. İşte rehber size, rehber diyor ki kardeşim bunların şu söylediklerinin hiçbirisine tedavi verme diyor. Şimdi rahatladık. Ama bir yerde ver diyor. Eğer diyor çocuk doğmuşsa ve konjenital C M V enfeksiyonu bulguları varsa, semptomatikse valgansiklovir ver. Ne kadar ver? altı hafta ver, altı ay ver. Verelim mi? Bu ver derken kullandığı, site ettiği çalışma Kimberly'nin çalışması. Kimberly iki bin dörtten beri bununla uğraşıyor. Şu yazısı beş yüzün üzerinde sitasyon almış durumda. Bir randomize çalışmayı değerlendirirken bazı kriterler vardır. Kısaca geçeyim. Bu adamın bu çalışmasında selection bias, following bias, statistical bias, reporting bias var. Böyle bir şey ancak çöp olabilir.
Ama beş yüz tane sitasyon oluyor. beş yüz tane sitasyon oluyor. Çöp ama sitasyon alıyor. Çok ilginç. Kendisi de diyor, diyor ki development outcomes were not formally assessed in this study. Kendisi de bile söylüyor. Sonra devam ediyor. Ben diyor iki bin sekiz yılında şu valgansiklovirin bir gebelerdeki, fetüslerdeki etkisini şöyle bir e, düzeylerini ölçeyim diyor. Bilgi vermiyor. iki bin on dörtte bombayı patlatıyor. Semptomatik konjenital C M V enfeksiyonu çocuklara ben bu valgansiklovir vereceğim diyor. Hem de nasıl vereceğim? İki kol yapıyor. Bir kola altı hafta veriyor. Öbür kola da altı hafta artı altı aya kadar uzatıyor. Yani bir kola vermemezlik yapmıyor. İki kola da veriyor. İlginç randomizasyonda. Ve bakın verdiği grup ikisi birlikte düşerken kesti burada. Viremi arttı. Burada düşmeye devam ediyor. Yani verdiği hastada. Görüyor musunuz dördüncü ayda yaklaştılar. Şu grupta altıncı ayda kestiği zaman virüsü fırlıyor. Alt, bakın altıncı ay, dikkat edin. altıncı ay. Conclusion'a geliyorum şimdi. En, en komik tarafı burası. Bir kere şey, bu çalışmayı şöyle bitiriyor. Ee, daha iyi yapılmış randomize kontrol çalışmalara ihtiyaç var. Peki, güzel. Ama diyor eğer altıncı ayda biz baktık altı hafta verilenlerle altı ay verilenler arasında altıncı ayda duyma kaybı açısından bir fark yok. Ama ikinci yılında biz bu çocuklara baktık. İkinci yılında gansiklovir, valgansiklovir verilen çocukların nöro, neurodevelopment skorları daha iyi diyor. Şurada gördünüz ya hani virülü de devam ediyordu zaten altıncı aydan sonra onlarda da. Şunu demek istiyor yani Kimberly. Diyor ki C M V olsun olmasın valgansiklovir eğer çocuklarınıza verirseniz nöron hücrelerini geliştiriyor diyor. Evet öyle diyor. Bu çalışmanın sonucu yok. Sonuca gelelim. Rehberler ve klinik çalışmalar epidemiyolojik, biyolojik ve istatistiksel temel bilgileri sorgulatıcı bilgiler içermektedir. Sitomegalovirüs insan ile birlikte evrimleşmiş, patojen olmaktan ziyade doğal immün sistemin bir parçasıdır. C M V D N A replikasyonunun baskılanması, C M V'ye karşı pasif veya aktif immünizasyon ile müdahale edilmesi yararın ötesinde zararlı olabilir. C M V'nin fetüs üzerinde konjenital etkisi üzerine bilgilerimiz yeterli değildir. Bu nedenle konjenital C M V enfeksiyonu terminolojisi gözden geçirilmelidir. Teşekkür ederim.
Olması gereken arayı da oldukça aştığımız için sadece iki soru alalım. Salondan veya katkı. Buyurun.
Bir tek şunu söyleyebilirim Ferhat Hocam. Bahsettiğin o deney makaklarla ilgili çalışmalar hep iki bin öncesi. Muhtemelen deney hayvanlarıyla ilgili etik kurallar o kadar yerleşik değildi. Şimdi artık o kadar yapılamıyor. Bunların kuralı, yöntemi var. Yani senin kadar umutsuz değiliz.
Evet.
Yine de hayvanlara da e, merhamet eden, etik, e, hayvan etiğini de düşünen bilim adamları da var şükür.
Mutlaka, mutlaka.
Buyurun.
Ee, hocam şimdi benim asıl sormak istediğim, e, ben Urfa'dan geliyorum. Çok fazla gebemiz var. Yani bir yılda Urfa'da doğan çocuk sayısı Yunanistan'ın nüfusuna eşitmiş. Bunu da bir toplantıda duymuştum. Ee, ve bizim kadın doğum kliniği e, her gebeden işte tokso, rubella, C M V, serolojisini istiyor. I G G pozitif, I G M pozitif, biz bunların hepsinden avidite istiyoruz. Herhalde avidite kiti sürekli tükenen ve en fazla e, alanda e, yeriz yani Harran Üniversitesi. E, yani artık kiti satan firma bile diyormuş biz size yetiştiremiyoruz. E, hani hiçbir yerde de bu kadar tüketilmiyor diye. Yani gerçekten bence Urfa'da yüzde yüzdür yani on sekiz yaş üstü C M V e, yani geçirme prevalansı. E, biz istemeli miyiz gebelerde? Cost efektif mi gerçekten?
Ben C M V için sadece cevap vereyim.
Evet, C M V için ben özellikle soruyorum.
C M V'yi bir enfeksiyoncu olarak e, bir patojen olarak görmeyin hayatınızda. Hiçbir hasta grubunda.
Hı hı.
Benim görüşüm bu. Hiçbir hasta grubunda immün düşkün, immün kompetan fark etmez. C M V bir patojen olamaz.
Hı hı. O zaman istemeyelim.
Evet.
Yani
Bu cevap tartışmaya açık bir cevap. Onun için e, arada tartışalım bunu. Ben e, H I V takip ediyorum.
Evet.
C M V değildir diyemiyorum maalesef. E, belki Hande Hocam bir şey söyleyebilir. To- Torç, ger- gerçekten siz önermeseniz taramayı bile.
şey yok hocam, ben e, kesinlikle toksoyu öneriyorum.
Bir saniye, bir saniye.
<laughs> C M V.
Yani torç grubunu hocam Tokso'yu anlatırken e, tarama önerilmiyor genellikle.
Hı hı. Hı hı.
Ancak çok duyarlı toplumlarda aylık tarama olabilir. Fransa gibi söyledi ama siz taramayı önermeseniz de kadın doğumcular rutin istiyor. Yani bu bir gerçek.
Evet, ben özür dilerim ama hani tokso kesinlikle istenmeli.
Belki hocam bir katkıda bulunabilir.
Çünkü benim takip ettiğim yani tokso P C R pozitif gelen, düşük yapan hastalarım var. Kesinlikle, ama C M V konusunda çok kararsızım.
Bir şey söyleyeyim mi? Hani ben zaten sunumumda da değinmeye çalışmıştım. Ee, özellikle akut toksoplazmozlu anne ile karşı karşıyaysak, ultrasonda e, fetal toksoplazmoz enfeksiyonu düşündürecek patolojik bulgular, intrakraniyal hemorajik odak, kalsifikasyon, bilateral ventriküler dilatasyonda mutlaka istememiz <coughs> lazım. Hani rutinimize bizim Sağlık Bakanlığı sokmadı ama tabii sokarsa tabii ki bence de rutin bakılmalı. Ee, bunu hani rutinine sokan pek çok ülke var aslında.
Başka bir soru? Buyurun hocam.
Serpil son cevabı söylesin de.
Serpil hocam. Kapatalım arkasından.
Şimdi e, bir testin e, bir testin bir ülkede rutine sokulup sokulmamasını kararını vermek için önce bir epidemiolojik araştırmaları yapılmalı. Ülkedeki e, işte bağışık olan olmayan karşılaşmış nüfus görülmeli. E, ondan sonra da bir ihtiyaç belirlenmeli. E, bizim ülkemizde böyle bir öneri de yok. Yani e, az önce e, sayın konuşmacı siz gösterdiniz, e, Halk Sağlığı Müdürlüğü'nün hepatitlerle ilgili bir genelgesi var dediniz. Bu çok e, doğru, bu, bu konuda bir öneri var. Ama diğerleri konusunda yok ve e, herkes aklına geleni, bir de eğer tarama kararı varsa bunun gebeliğin hangi haftasında yapılacağı da çok önemli. Yani beşinci ayında gelmiş bir gebeye yap, yaptığınız zaman bu testi artık aviditeyle de bir yere varamıyorsunuz.
Geçmiş olsun.
Dolayısıyla hani ilk haftalarda saptan, bizde de bizim ülkemizde gebe takibi çok iyi, devlet tarafından, bakanlık tarafından çok iyi. Bu, bu gebelere çok erken zamanda ulaşılabilir. Böyle bir öneri yok. Kimisi birinci, dördüncü haftada bakıyor, kimisi altıncı ayda bakıyor, kimisi beşinci ayda bakıyor. Kadın doğumcular bu testleri nasıl isteyeceklerini bilmiyor. Testi istiyor, avidite istemiyor. Size gönderiyorlar, siz avidite istiyorsunuz, birkaç gün oradan kayboluyor. Orada pozitif geliyor, sizde negatif geliyor. Testler arasında uyumsuzluklar var. Bir kaostur gidiyor, hem doktorları hem de aileleri strese sokuyor. Dolayısıyla bence bir bakanlık önerisine acilen ihtiyaç var diye düşünüyorum bu konuda. Bir de e, pozitif çıkan hastalar için bir referans test merkezine ihtiyaç var.
Teşekkür ediyorum hocam. Oturumu kapatıyorum. Bir kısa aradan sonra diğer toplantı oturuma geçeceğiz. Teşekkür ediyoruz katılımlarınız için.